Zekâtın farz olmasının şartı altıdır. bir. Müslüman ola. iki. Baliğ ola. üç. Akıllı ola. dört. Hür ola. beş. Zekat nisabı miktarı helal zekat malına malik ola. altı. Elindeki malı ihtiyacından ve borcundan fazla ola. Zekat farz olduktan sonra müslüman fakire vermeyenin veya başka borcu olanın hayrat, hasenat yapması ve sadaka vermesi sevap olmaz, günah olur. Bunun zekatını vermesi ve borcunu ödemesi farzdır. Hadika cilt iki altı yüz otuz beşinci ve Berika bin üç yüz altmış dokuzuncu sayfelerde diyor ki, parasını haram yerlere sarf eden veya israf eden kimselere zekat ve sadaka vermek caiz değildir. Çünkü harama yardım etmek haramdır. Verene hiç menfaati kalmaması lazımdır. Zevç ve zevce birbirine zekat verirse verene menfaati tam olarak kesilmez. Her ibadette olduğu gibi zekat vermekte de niyet etmek lazımdır. Zekat malının borcundan fazla olması ve hacet-i asliyesinden fazla olması ve bu fazla malın nisap miktarı olması lazımdır. Altının nisabı yirmi miskal, doksan altı gram, on üç virgül üç altın liradır. Gümüşün nisabı iki yüz dirhem, altı yüz yetmiş iki gramdır. Zekatı vermenin farz olması için zekat malının nisap miktarı olduktan itibaren bir hicri sene sonra da mülkünde bulunması lazımdır. Zekatın farz olmasına mani olmak için bir sene tamam olmadan hile-i şer'iyye yapmak İmam-ı Muhammed'e göre mekruhtur. İmam-ı Ebu Yusuf mekruh değildir. Çünkü farz olunca itaat etmemek günah olur. Günahtan sakınmak taat olur dedi. Fetva İmam-ı Muhammed kavli iledir.